Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ilan ettiği iki bin yirmi dört yılı emekli yılı kapsamında emeklilere peş peşe müjdeler verdi. Öyle ki emekliler özel indirimlerin yolda olduğunu vurgulayan Işıkhan, Tarım Kredi, Türk Hava Yolları, Demir Yolları, G S M operatörleri, zincir marketler ve bazı giyim mağazalarında, sinema ve tiyatrolarda emeklilere özel kampanyalar başlatılacağını duyurdu.
Emeklilerimizin kıymetli kardeşlerim yaşam kalitesini artıracak, fiziksel ve ruhsal sağlık düzeylerini yükseltecek, sosyal ve kültürel yönden zenginleştirecek birçok çalışmayı Emekliler Yılı kapsamında gerçekleştiriyoruz. P T T A V M'de, Tarım Kredi Kooperatif Marketlerinde, Türk Hava Yolları'nda, Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları'nda, G S M operatörlerinde, sinema ve tiyatrolarda, P T T Kargo'da emeklilere özel indirimler ve kampanyalar başlatacağız. Ayrıca Türkiye'nin önde gelen zincir marketlerinde ve giyim mağazalarında emeklilere çok özel indirimler sağlayacağız. Belediyeler Birliği ile protokol yaparak emeklilerimizin kültür turlarıyla ücretsiz olarak ülkemizi şehir şehir dolaşmalarının temellerini de atacağız. İnşallah emeklilerimize imtiyaz sağlayan bunun gibi birçok uygulamayı da Emekliler Yılı kapsamında gün be gün kamuoyuyla paylaşacağız.